İki senedir o programlara çağrıldığımda abi bunların sende resimleri var mı? Evladım hepsinin var. İşte bu cümleden çıkıyor. Ama bunların hepsi dergilerde yayınlandı.
Ya bu arada şunu da söyleyelim mi? Ee, biz dün gece de Erkan abiyle saatlerce telefonda konuştuk. Sen aynı şekilde. Biz bu bahsedi, bahsi geçen resimleri biliyoruz. Ee, gördük ve şu anda o resimler burada.
Hayatım bu ya gör, görmenize gerek yok. Bunlar Miss Model'ın yapıldığı gün,
Hah.
Best model.
Best Model'ın yapıldığı gün salonda bulunan herkese dağıtılan bir kitapçık var.
Evet, evet.
Yani bütün davetlere veriliyor. İki, bu
Aynen. Herkesin gözünün önünde.
Bütün dünyaya giden
Erkan, bu fotoğraflar Erkan Özarman'ın eline geldikten önce bu fotoğrafları çeken fotoğrafçı da var.
Hı hı.
İki, daha da önemlisi bunların basıldığı matbaacı da var ve bunlar basılıp salonda bulunan binlerce insana dağıtılmış dergi de var.
İnsanın gö... Evet.
Yani gizli saklısı mı var bunların?
Adil Gültekin'in
Alabilir miyim?
İşte resimler ilk kez burada ve biz bunları gördük.
reklamıdır işte bu. Adil Gültekin'in reklamı bu.
Yani iki bin bir yılında salonda yaklaşık bir bin kişi var mıydı? bin bin beş yüz kişilik bir...
Daha...
beş bin tane dağıtılmış bundan. Her gazetenin elinde var.
Yani bu burada reklamı yayınlanmayan şirket, işte adı geçmeyen yarışmacının bütün yarışmalar gelen herkesin var.
Yani bir,
Erkeklerin, kadınların fotoğrafları var.
bir korku filmi yaratmaya çalışıyorlar. Zavallı o benim manken kızın porno yıldızı olması gibi. Bu olay da yine nereden patladı söyleyeyim. Bu seneki birinci, bir, birinci olan e, kız ve birinci olan erkekle Ece Vahapoğlu'nun programındayız.
Yani
Porno diye kıza saldırıyorlar. Dayanamadım ama.
Bir de o var. Evet. Şu öbür dergiyi alabilir miyim Erkan abi?
E, e,
Yani bu böyle adamcağız da bu kadar şey yapmaya gerek yok.
hayır bir şey söyleyeceğim. Şu kadar uzaktan geçsin istemiyorum.
Ha işte budur yani. Ha, budur.
İşte bu var. Yani bunların hepsi çıkmış. Biz saklı olarak sonra açık söyleyeyim. Best modeller hakkında yanlış bir şey olursa, porno olursa, kaset olursa Allah göstermesin onları mahvedecek herhangi bir şey olursa ben ne yaparım biliyor musun? Sadece saklarım. Ben onların adını lekelemek demek.
Tabii.
Şimdi düşünün. yüz yirmi sekiz tane mankenim var. yüz yirmi yedisiyle aramda çıt çıkmamış. E bununla da niye çıktığı ortada kardeşim. Kefil olmuştum, beni perişan etti. Olay bir hukuki olaydır. Kan davası değildir. E ama bunu artık bu hale şu anda o arkadaşımız, o çocuğumuz, o best modelimiz şu anda Türkiye'deki en tepedekilerden biri ise bununla ancak ben ne yaparım?
Gurur duyarsın.
Buradan benim bir kazancım yok ki. Ve söylediği bir laf da var.
Si- Bir programda da sizin eski menajerleri artistlerin terk etmesiyle şimdi ne kadar müşkül durumda oldukları söyleniyor. Herkesin. Ve bir dün de o programda ben onun Paris'te nerede yaşadığını biliyorum. Vallahi bilemezsin. Çünkü sen Paris'i bilmezsin. on altıncı arrondismanda oturuyorum. Ben Paris'te yıllardır oranın Nişantaşı'sında oturuyorum. E burada da Abdi İpekçi'de oturuyorum. Ama ben bunları zaten öyle bir aileden geliyorum ki oralarda doğdum, büyüdüm. Yani neyimle uğraşıyorlar? Benim bunlara bir muhtaçlığım yok ki.
Şimdi tabii medyanın bir bölümü e, Kıva- Kıvanç üzerinde.
Bak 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 bu kadar bu kadar önemli bu kadar önemli olaylar var. Bana senin programında iftiralar da atıldı. üç yüz metrekarelik muhteşem bir ofisi bana birisi hediye etti diye iddia edildi. Bugün Türkiye'de kim kime üç yüz metrekarelik bir penthouse'u hediye eder ya?
Peki e,
Ayıp. Yani bakın iş ayıp hale gidiyor. Ve önüne gelen bunu korumak için kendine promosyon yapıyor. Kendilerini tekrar gündeme getiriyorlar. Bitmiş olanlar, bitmemiş olanlar, bugün gündemde kalmak isteyenler. Ben açık açık söyleyeyim, hayatımda internet kullanmadım. Daktilo devrinden kalan bir adamım, evet. Ve onları okuyup takip etmek de benim işim değil. Çünkü millet birbirine hakaret etmek ve birbirinin aleyhinde her ayıbı yazdığı, ben o dergilerden, o, şey, o e, internet sitelerine benim ne işim var ya?